Bankacılıkta bilgi teknolojileri denetimi dünyasına adım atan tüm müfettiş yardımcıları hoş geldiniz. Eğer kariyerinizin başındaysanız tam aradığınız yerdesiniz. Bu sunum, yazılım testlerinin o ilk bakışta karmaşık görünen dünyasında sizin en pratik, en anlaşılır yol haritanız olacak. Hadi başlayalım. Başlarken şunu bir netleştirelim. Sizin işiniz, kodlardaki basit hataları bulup ayıklamaktan çok daha fazlası. Siz bankayı milyonlarca liralık finansal kayıplardan, itibarını yerle bir edecek krizlerden ve ağır yasal cezalardan koruyan o kritik savunma hattının ne kadar sağlam olduğunu denetlemek için oradasınız. İşin özü tam olarak bu. Bu içeriği sizi ilk günden itibaren masada etkili kılacak stratejik bir oyun kitabı gibi düşünebilirsiniz. Beş basit bölümümüz var. Önce oyunun kurallarını, yani regülasyonları öğreneceğiz. Sonra stratejik planımıza, yani test yaşam döngüsüne bakacağız. Ardından taktiksel araçlarımızı, yani test türlerini ele alacağız. Kanıtın ne kadar güçlü olduğunu anlayacak ve son olarak da her denetimde kullanacağınız pratik bir kontrol listesiyle bitireceğiz. Şunu bir an bile aklınızdan çıkarmayın. Banka B T denetimi, kişisel yorumlara veya bence böyle olmalı gibi fikirlere dayanmaz. Tamamen hepimizin uymakla yükümlü olduğu, sizin de ustalaşmanız gereken katı yasalara ve uluslararası standartlara dayanır. Gelin şimdi bu çerçevenin temellerine bir bakalım. İşte bu üç madde sizin denetimlerdeki anayasanız. B D D K'nın bu düzenlemeleri neyi kontrol etmeniz gerektiğini size net bir şekilde söylüyor. Madde otuz dört diyor ki sadece sistemin çalıştığına değil, aynı zamanda kötü niyetli senaryolara karşı ne kadar dayanıklı olduğuna bak. Madde otuz sekizin mesajı çok net. Ne kadar acil olursa olsun test edilmemiş tek bir satır kod bile canlı sisteme geçemez. Ve madde otuz altı, o veri maskelemenin pazarlığa kapalı en kırmızı çizgimiz olduğunu ilan ediyor. Peki, bu kurallara uyulup uyulmadığını nasıl denetleyeceksiniz? İşte burada iki temel çerçeve hayatımızı kurtarıyor. COBIT, süreçlerin nasıl yönetilmesi gerektiğine dair bir nasıl yapılır rehberidir. Yani size yol haritasını çizer. I S O standartları ise herkesin aynı dili konuşmasını sağlar. Raporların, dokümanların nasıl yazılacağı konusunda ortak bir alfabe gibidir. Bu ikisi birleştiğinde denetiminiz sağlam bir zemine oturur. Kuralları öğrendik, harika. Şimdi stratejimize geçelim. Yazılım test yaşam döngüsü, yani kısaca S T L C, denetleyeceğiniz ana süreçtir. Bu sizin incelemenizin adım adım yol haritası olacak. S T L C denetimini dört kritik aşamada düşünün. Birincisi planlama. Sorunuz basit. Testin ne zaman başlayacağı ve daha önemlisi ne zaman biteceği belli mi? Çıkış kriterleriniz neler? İkincisi tasarım. Burada kanıt istersiniz. Her bir iş gereksinimi için yazılmış bir test senaryosu var mı? Bana gösterin. Üçüncüsü ortam.
Doğrulamanız gereken şey, test ortamı canlı ortamdan tamamen izole mi? Ve son olarak yürütme. Burada da şuna odaklanın. Bulunan kritik bir hata kapatılmadan canlıya geçiş yapılıyor mu? Her aşamanın denetçi için kilit bir sorusu var. İşte bu tablo, bir denetçinin en keskin araçlarından biri. Gereksinim izlenebilirlik matrisi ya da R T M. Bu tablo, iş biriminin her bir talebinin test edildiğinin somut kanıtıdır. Şimdi bakın, R K I sıfır sıfır üç yani kara listedeki müşteriye kredi verilmesin gereksiniminin karşısında bir test senaryosu yok. Boş. Bu basit bir eksiklik değil. Bu, bankanın milyonlarca liralık bir operasyonel riske göz yumması demek. Sizin göreviniz tam da bu kritik boşlukları bulup ortaya çıkarmaktır. Stratejik planımız artık cebimizde. Şimdi de taktiksel araçlarımıza, yani farklı test türlerine geçelim. Birim testi, entegrasyon, regresyon, performans, bunların her birini belirli bir riski etkisiz hale getirmek için tasarlanmış özel bir araç olarak düşünün.
En temel ayrımı anlamak gerçekten kritik. Teknik testler, yani birim ve entegrasyon testleri şu soruyu sorar. Ürünü teknik olarak doğru mu yapıyoruz? Kod çalışıyor mu? Sistemler birbiriyle konuşuyor mu? Ama kullanıcı kabul testi, yani U A T, çok daha hayati bir soru sorar. Peki doğru ürünü mü yapıyoruz? Yani bu yazılım iş biriminin gerçekten istediği şeyi yapıyor mu? İşte bu ayrım denetimlerinizin odağını belirler.
Teknik testleri denetlerken testleri yaptık gibi soyut cevaplarla asla yetinmeyin, somut metrikler isteyin. Mesela birim testleri için direkt sorun. Kod kapsamı yani code coverage oranınız yüzde kaç? Sektör standardı yüzde seksenin üzeridir. Bu kodun ne kadarının test edildiğini gösteren bir kalite filtresidir. Bu tür somut veriler denetim raporunuzu tahminlerden çıkarıp gerçeklere dayandırır.
Ve geldik en kritik bulgu potansiyeli taşıyan yere, sahte kullanıcı kabul testleri. Bu, denetimlerde en sık rastlanan ve en tehlikeli uyum sorunlarından biridir. Eğer testi onaylayan kişinin kimliği şüpheliyse, onay loglarındaki I P adresi yazılım ekibini gösteriyorsa veya en temel kontrol olan kodu yazan kişi test edemez ilkesi çiğneniyorsa, karşınızda gerçek bir U A T değil, bir tiyatro vardır. Bu kırmızı bayraklara karşı çok ama çok dikkatli olun.
Şimdi bir denetçinin işinin en can alıcı noktasına odaklanalım. İddiaları somut kanıtlarla doğrulamak. Unutmayın, sizin mottonuz şu olmalı: söze değil, kanıta güven. Size doğrudan bir soru. Karşınızdaki ekip size onlarca test başarılı yazan ekran görüntüsü getirdi. Bu yeterli mi? Buna dayanarak denetimden geçmelerine izin verir misiniz? Cevap, neredeyse her zaman kocaman bir hayırdır. Bu soru varsayımlarınızı sorgulamanız ve neden daha sağlam kanıtlara ihtiyacımız olduğunu anlamanız için çok önemli.
Bir kanıtı geçerli kılan işte bu beş özelliktir. Kanıt bir gereksinime bağlanabilmeli, zaman damgası çalışanın bilgisayarından değil, kimsenin değiştiremeyeceği sunucudan gelmeli, testi kimin yaptığı tartışmasız olmalı, kanıtın kaynağı değiştirilemez bir sistem olmalı ve adımlar tekrarlanabilir olmalı. Bir ekran görüntüsü bu kriterlerin neredeyse hiçbirini karşılamaz. Güvenilir kanıt sistem loglarıdır.
Binlerce, hatta milyonlarca test kaydının tamamını incelemeniz tabii ki imkansız. O yüzden akıllı çalışmak zorundasınız. İşte burada risk odaklı örnekleme devreye giriyor. Bu, kısıtlı denetim zamanınızı en verimli şekilde kullanma sanatıdır. Yani enerjinizi yangın çıkma olasılığı en yüksek olan yerlere odaklamanızdır. Peki en riskli yerler nereler? İşte size pratik bir başlangıç listesi. Geçmişte canlıda sürekli sorun çıkaran modüller, yeni yasal düzenlemelerle ilgili projeler, dışarıdan hizmet alınan firmaların geliştirdiği yazılımlar ve geliştirici değişiminin çok sık yaşandığı ekipler. Örneklemenizi bu alanlardan seçerseniz en kritik bulguları tespit etme olasılığınız kat kat artar. Ve şimdi finale yaklaşıyoruz. Öğrendiğimiz her şeyi pratik, hemen uygulanabilir bir kontrol listesinde özetleyerek bu oyun kitabımızı tamamlayalım. İşte her test süreci denetiminde sormanız gereken beş hayati soru. bir. Canlıya geçiş kriterleri net mi? iki. Tüm gereksinimler test edilmiş mi? üç. Test verisi kesinlikle güvenli mi? dört. U A T'yi yapan kişi gerçekten bağımsız mı? Ve beş. Kanıtlarınız sistem loglarına kadar dayanıyor mu? Bu beş soru sizin denetimlerdeki pusulanız olacak.
Ve son olarak size bu düşündürücü soruyu bırakıyorum. Bir B T denetçisi olarak nihai göreviniz budur. Gerçek, sağlam bir savunma hattını mı yoksa sadece güzel görünen bir yanılsamayı mı denetlediğinizi ortaya çıkarmak? Vereceğiniz cevap bankanın geleceğini şekillendirebilir.